Kraliçemiz de belli oldu efendim. İkinci tura gerek yok. Çağırayım mı hemen? Yapalım mı törenimizi?
Yapalım.
Gelin adaylarımız buraya efendim. Tahtımız, tacımız, kraliçe kıyafetimiz de gelsin. Altınlarımız gelsin efendim. Oo, bu hafta elbisemizin rengi mor. Tam kraliyet rengi, bereket rengi, para rengi. Efendim bakayım çiçeğimiz, tacımız, her şeyimiz gelmiş hazır durumda. Açıklayalım mı? Ben kraldan başlamak istiyorum. Kritikti çünkü çok yakında oylar. Mesela şöyle söyleyeyim. En yüksek oyu sokakta, halktan Eser ve Batuhan almıştı. 18'er oyla. Batuhan evden oy alamadı. Eser bir oy aldı, 19 oldu. Ondan sonra en çok oyu Emre ve Adnan almıştı. 16'şer oyla. Ercan 8 oy almıştı. Erdem 12 oy almıştı. Turgay 3, Ali 8 oy almıştı. Fakat şöyle bir şey oldu. Kızların dördü birden Adnan'a oy verince Kral Adnan!
Adnan Kral.
Teşekkür ederim. Arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
Peki seç bakalım bir yaver kendine. Şöyle yüksel, sesini yüksel kral gibi. Seç bir yaver bakalım.
Ercan kardeşim gel bakalım.
Ercan huzura gel.
Gel Ercan gel.
Gel huzura gel, huzura gel. Önce saygılarını, şeylerini bildir.
Ne bakalım.
Nelerini bildiriliyordu?
Niye Ercan?
Vallahi neleri bildiriliyor
Ben
Bir şey
vallahi.
bildireceğim bana sonra.
bildirilir.
Hürmetlerim.
Hürmetlerini, saygı.
Hürmet ederim Sayın Kralım.
Sonra efendim Kral Bey'in önce lütfen bandını rica edelim.
Eyvallah.
Şimdi gelinlere bakalım. Gelinlerin durumunu söyleyeyim.
Ama şişti ya.
Sokaktaki durum şuydu. En yüksek oyu Nur almıştı 19. Daha sonra Cansel almıştı 17. Dani'nin oyu 10, Mehtap'ın 9, Melis'in 12, Ceyda'nın 13, Hande'nin 4, Hazal'ın 16'ydı. Evden Hazal 1 oy aldı. Ceyda 1 oy aldı. Melis 1 oy aldı. Dani evden 2 oy aldı.
Ben?
Cansel 1 oy aldı. Fakat bir şey söyleyeceğim kraliçeyi açıklamadan önce.
Ben?
Sen almamışsın.
Hande'nin Öyle bir sürpriz oldu ki aslında bir oy daha kazanabilirdi evden. Fakat Ercan onu tanıma yolunda olduğunu açıkladı ve oy vermedi.
Bravo. Tebrik ediyoruz Hande.
Bravo. Ben artık Hande'yi tanıma yolundayım, ona oy vermiyorum. Yoksa Hande diyecektim dedi. Resmen tanıma yoluna girmiş olduğunu açıkladı. Bu da bugünün sürprizi olsun.
Cesaretinden dolayı tebrik ediyorum.
Bravo. Ben de ikinizi de tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olsun Sayın Yaver.
Mübarek aydayız, inşallah hayırlı olur.
İnşallah. Nur'un 19 oyu vardı. Evden 2 oy alınca 21 oyla efendim haftanın kraliçesi ikinci kez. Gel bakalım. Moru da sen giyeceksin. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi bakalım farklı bir yaver mi seçeceksin, kimde ısrar edeceksin? Merak içindeyim.
Şimdi Ercan madem yaver seçilmiş, ben de Hande'yi seçeyim bari.
Güzel, sevaba girin diyorsun. Bravo. Gel bakalım Hande.
Yaver buradan yürüyene kadar Benden de çok iyi.
Önce Önce kraliçenizin bandını getirin lütfen.
Bir yılda gelir. Nerede bandı?
Sen pek becereceğine emin misin? Daha bandı bulamadın.
Bence de değiştirebilirsin bak şimdi yol yakınken.
Yok yok, ben eminim.
Şu bandı bir takıver Hande.
Bence sanki daha çok sen yaverlik yapacakmışsın gibi.
Bana da öyle geliyor.
Yavaş.
Evet,
Herhalde böyle değil mi?
Evlenilecek gelin adayı yani, bakalım yeteneklerini görelim.
Bağla, bağla. Peki.
Aynen iyi olur. Biz de görmüş
Ercan da görmüş olsun.
Şimdi altınımızı takdim edelim kraliçemize.
Yol yakınken vazgeçebilirim.
Buyurunuz.
Canım teşekkür ederim.
Tacını takalım.
Tacımı alayım.
Tecrübeli kraliçe ikinci kez seçildiği için elbisesini de verelim ki giyinebilsin.
Onu sen taşıyabilirsin.
Tabii kendi. Oo, aferin kız, tecrübeli olunca böyle oluyor değil mi?
Azıcık küstahlık öğreneceğim.
Vay. Şimdi efendim, kralımız Adnan, kraliçemiz Nur. Sizleri bir süre baş başa bırakıyorum, bunun tadını çıkarın. Yaverlerimiz de, daha doğrusu yaverlerimizden Ercan da Hande'yi tanıma yoluna girdiğini resmen açıkladı. Bence bu da bomba haber. En az kral, kraliçe haberi kadar. Size kolay gelsin. Akşama VTR'lerde görüşürüz yorumlarken. Hadi iyi eğlenceler.
Ercan'la güzel bir arkadaşlığımız var. Kral ve kraliçe seçilirken beni tanımak istediğini söylemiş. Ben bunu çok şaşırdım. Çünkü bana belli etmedi bunu. Baş başa konuştuğumuz zamanlar da oldu ama ben hiç böyle bir sinyal almadım ondan. O yüzden şaşırdım.
Kral ve kraliçe seçildi. Nur ve Adnan seçildi. Ne alakaysa artık yani. Ama bu durumdan birileri hiç hoşlanmadı.
İkinci kere kraliçeliğin hayırlı uğurlu olsun.
Senin de ilk krallığın hayırlı olsun.
Yalnız bizim kral ve kraliçeliğimiz diğerlerinin kral ve kraliçeliği gibi değil. Buna şimdiden açıklamayı getirelim de.
Nasıl yani?
Çoğu kral kraliçe bir şeyler yaşadı ya. Biz de diyorum.
Ay saçmalama canım, öyle bir şey zaten <laughs> söz konusu değil. Biz arkadaşça kralla kraliçe seçildik zaten yani.
Benim ikinci kral Batu vefat ettikten sonra sadece yerine geçti.
Ben de Batu'nun karısı olaraktan devam ediyorum.
Yaver bir sandalye çek
Kraliçeliğime.
Kraliçem kıyafetini giy de gelsene.
Melis Hanım'a.
Yaver'cim sen de gel sandalye çek otur yanıma.
Bence de aynen.
Hayır ya, kraliçenin kıyafetini giydirmen gerekiyor.
Ha, sen getir onu.
Hadi gidin kıyafetinizi giyin de gelin.
Sonra kıyafetimizi giyelim canım.
Tamam canım. <laughs> Olur canım.
İkinci kez kraliçe oldum. Çok teşekkür ederim öncelikle. Bu sefer yaver olarak Melis'i değil de Hande'yi seçmek istedim. Merak ettim nasıl bir hizmet verecek diye. Vallahi nasıl bir hizmet vereceğini de bilmiyorum. Biraz şüpheliyim aslında.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.